Bu şap vakasıyla ilgili biliyorsunuz birçok üreticimiz büyük bir mağduriyet yaşıyor. Ankara genelinde neredeyse çiftliklerimizde şapı geçirmeyen yok. Malumunuz şap vakaları çok hızlı bir şekilde yayıldı. Bu virüs, bu S A T bir dediğimiz şap virüsü çiftliklerimize çok büyük ekonomik zararlar veriyor. Bu vakalar durdurulabilir miydi? Türkiye şu anda hem ormanlarıyla hem hayvancılığıyla yangın yeri. Kurban Bayramı öncesinde doğu illerinde şap vakaları görüldü. Gerekli tedbirler alınmadığı için bu hayvanlar sevk edildi, bütün Türkiye'ye yayıldı. Bakanlığımız o kadar geç kaldı ki şu anda bütün hayvan pazarları kapatıldı. Fakat iş işten geçtikten sonra Ankara'da on sekiz Haziran'da hayvan sevkiyatı yasaklandı. Sadece Ankara değil, on dokuz ilde. on dokuz ilde hayvan sevkiyatı yasaklandı. Fakat hayvan pazarları açıktı. Hayvanlarını pazara götüren üreticimiz malını sattıktan sonra evine mi götürüyor? Hayır. Maalesef çok geç kaldı. Hiç dikkate alınmadan aşı ürettik. Bugün Türkiye'de yaşanan bu sıkıntının en büyük müsebbibi bürokratların geç kalmışlığıdır. Malumunuz bir kurban bayramı yaşadık. Allah herkesin ibadetini kabul etsin. Fakat bu kurban bayramı yaşandıktan sonra bütün çiftçilerimiz, bütün üreticilerimiz mağdur oldu. Şu anda şap vakası yaşamayan Ankara'da neredeyse işletme kalmadı. Bakın neredeyse kalmadı. Yaşanan bu vakalarda en büyük sorumlunun çıkıp açıklama yapması lazım. Olay yaşandıktan sonra değil, yaşanmadan önce alınan tedbirler çok önemli. Şap hastalıklı hayvanlar nasıl ülke geneline dağıldı? Lütfen bunu bir açıklasın. İki, ülkede şap vakası görülmüş bir yer varsa önce aşıyı şap vakası görülmüş yere mi dağıtırsınız, yoksa görülmemiş yerlerde dağıtıp oradaki tedbiri mi alırsınız? Nedense bu şap vakası görülen yerlerde aşı dağıtımına ilk başlandı. Ben daha hastalık gelmeden aşıyı yapmak isterim. Neden böyle yapılmadı? Bir sürü soru var. Ülkede şu anda bütün pazarlar kapalı, hayvancılık sevkiyatı durdu. Ne olacaksa artık ülkenin hayvancılığı için daha ne kadar büyük zarar vereceklerse onları bekliyoruz.